Konuğumuz sanatçı Cem Sonel. Hoş geldin Cem.
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Şöyle seni evet, çöpten sahnemize alabiliriz.
Evet, çok güzel.
Evet, bu ikinci sene yine kullandığımız Tetra Pak'ın ileri dönüşüm usulüyle atık paketlerden, ambalajlardan yaptığı bir şey. Seversin sen böyle.
Çok hoş. Benim bayıldığım şeyler.
Evet. Şimdi seni sanatçı diye aslında tanımlayarak çağırdım ama sen aslında sokaklarda tamamen özgürce, biraz da kriminal mi diyeyim şekilde sanata başlamış.
Sokakta olunca pek şey olmuyor. Yani izin almadan yapınca suç aslında ama suç işlemenin en güzel yanı diyorum.
Aynen, aynen suç oluyor. Sonra da ama çok da önemli uluslararası galerilerde de sergileri olmuş bir sanatçısın. Sen kendini şu an sokak sanatçısı mı, işte galeri sanatçısı mı nasıl tanımlıyorsun?
Evet. Yani evet, bu cevaplaması biraz şu an, özellikle şu aralar birazcık güç. Çünkü ben hissettiğimi söyleyeyim. Ben sokak sanatçısı olarak hissediyorum kendimi. Ama yani bir sanatı da bir kalıba sokmak, şu sanatçısı, bu sanatçısı diye ona da biraz karşıyım. Ancak son 2 yıldır da sokağa pek iş üretmiyorum. Onun birazcık vicdan muhakemesini de yapıyorum kendi kendime. Neden sokağa iş üretmiyorum son 2 yıldır? Çünkü 2 yıl önce, yani 2022'nin başında daha doğrusu, ilk kişisel sergimi gerçekleştirdim İstanbul Anna Laudel Galeri'de. Ondan sonrasında da bir anda böyle iç mekan işler, işte bu tarz organizasyonlar oldukça vaktimi almaya başladı. O koşuşturma içerisinde de bir şekilde sokağa gereken motivasyonu sağlayamadım ve bunun için de birazcık aslında üzgün hissediyorum kendimi. Ancak bu demek değildir ki artık sokağa iş üretmeyeceğim. Sokak benim hayatımın tam merkezi. Şöyle ki ilkokul çağlarında da okuldan eve geldiğimde ilk yaptığım şey çantamı atıp tekrar sokağa dönmekti. Halen daha da sokağı aslında kendi evim gibi görüyorum. Birazcık da benim bu upcycle hikayem, bu ileri dönüşüm hikayem sokağı evim olarak görüp ona bir şey atmamak üzerine başladı. Yani işte bekar yaşıyorum, bir pizza söylüyorum. O pizza kutuları bir noktada birikiyordu. Onları atmak yerine ben biriktiriyordum bir şey olur bir gün diye. Sonra üstlerine resim yapmaya başladım mesela. Yine işte burada sergilenen sprey kapakları, sprey kutuları da aslında hepsi kullanılmaz durumda olan şeyler. Ancak ben şuna inanıyorum, biz dünya toplumu olarak çöp kavramını başta olumsuz anlamından sıyırıp olumlu bir anlama kendi zihinlerimize yerleştirip tekrar bu kavramı ele almamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü çöp dediğimizde mesela hemen insanın aklına kirli, pis ya da böyle olumsuz anlamlar geliyor. Ancak çöp çok kıymetli bir şey ya da neyin çöp olduğunu doğru tanımlamak da çok kıymetli.
Şimdi burada ben bir araya gireceğim ve aslında şöyle tatlı da bir anekdot var.
Tabii ki.
Anekdot demeyeyim de Bir durum oluştu. Sen sokak sanatçısın ve sokakta kullandığın aslında sprey boyaların sokağa atmamak için, sokağı sevdiğin için onları sonra esere dönüştürdüğünde sokakta yaptığın işin aslında maddi bir karşılığı yokken sokakta işi yaptığın boş spreyler bir galeride alıcısıyla bir ücret karşılığında buluşuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yani baktığın zaman işte ne çöptür ne çöp değildir.
Tabii. Evet.
Sen o vesileyle aslında aracını sanat eserine çevirmiş oluyorsun.
Evet, aslında ben o projeyi de birazcık açmak isterim buradaki insanlar için. Şöyle ki, şu an günümüzde bir sprey kutu boyanın fiyatı 250 lira. Genellikle sokak sanatı merakı insanlar lise çağlarındayken, yani benim için öyle ve çevremde de gözlemlediğim, lise çağlarındayken bu merak başlıyor. Sokağa çıkma, sokağa bir şey üretme ya da ben açıkçası serserilik yapmak için yapıyordum. Yani öyle bir ihtiyaç duyuyordum. Ortamda belki var olma, kendini o şekilde ifade etme. Ancak günümüzde 4 renkli bir iş yapmak istese bir lise öğrencisi cebinden 1000 lira para çıkması lazım. Şimdi ben geldiğim noktada bu tarz zorluklarla çok şükür ki uğraşmak durumunda değilim. Ancak bu kültüre gönül vermiş ve bu kültürün gerçekten çok içinde hisseden bir insan olarak bunu sorun haline getirdim bir noktada. Dedim ki ben çevremdeki genç arkadaşlarıma nasıl örnek olabilirim ya da onlar için yeni bir kapı nasıl açabilirim? Çünkü şimdiye kadar da aslında davet edilen her sokak sanatıyla alakalı workshop'a gönüllü olarak dahil oldum ki bu kültür biraz daha yayılsın, kamusal alanda sanat yapabilmek insanlar için daha ulaşılabilir olsun. Sonrasında bunları da düşünürken dedim ki ya ben bu kutuları biriktiriyorum. Bunları ziyan etmektense bunları esere dönüştüreyim. Hepsi tabii sokakta boşalttığım sprey kutuları. Ben sokakta boşaltayım, boşlarını esere dönüştüreyim, eserleri satayım, <laughs> parasıyla yeni spreyler alayım, onları sokakta boşaltayım, boşalttıklarımı tekrardan esere dönüştüreyim. Böyle kendi içerisinde kendini devindiren, kendi gelirini kendi içerisinden yaratan bir projeye dönüşsün istedim. Sürdürülebilir bir proje olsun istedim.
Bayağı ileri dönüşüm, sosyal dönüşüm, aslında dayanışma hepsini de içinde barındırıyor baktığın zaman.
Yani aslında dediğim gibi tamamen şey sorunundan çıktı. Ya bu gençler bu boyalara nasıl erişecekler? Çünkü benim atölyeme mesela genç arkadaşlarım geliyor. Ben onlarla her daim paylaşıyorum boyalarımı. O boyalar da nereden geliyor? İşte böyle ticari yaptığımız işbirliklerinde ben söylüyorum işte marka sahibine, atıyorum 10 kutu boyaya ihtiyacımız varsa ben 30 kutu söyleyeceğim, 20 kutusunu da sokakta harcayacağım diyorum. Onları da işte gelen arkadaşlarla paylaşıyorum ama onun da sınırı bir yere kadar. Bunun kendi içerisinde bir örnek oluşturup gençlere bir yol olmasını hedefledim aslında. Tabii yaparken de acayip keyif aldığım, ara ara devam ettiğim hala bir proje haline geldi.
Yani aslında bizim de burada çatısını oluşturduğumuz panel serisinde sen de sanatla doğa ile empati köprüleri kurmak.
Hı hı.
Sen de zaten bahsettin, sokak sanatçısı olduğum için, sokak benim evim olduğu için diye. Peki şimdi sence sokaklar senin başladığın yıllardaki kadar sanatçıları cezbediyor mu? Sokak değişti mi?
Yani dijital sokaklar biraz daha gençleri cezbediyor. Yani kamusal alan birazcık daha fizikselden dijitale doğru döndü. İnsanlar komünitelerini birazcık daha dijitalde yaşıyorlar. Yani benim günlük gözlemim o yönde. Ancak benim o yaşlardayken yaşadığım çevrede işte cep telefonu diye bir şey henüz icat olmamıştı. İnternet belki yeni yeni giriyordu Türkiye'ye. O yüzden sokakta olmak çok kıymetliydi. Çünkü insan sosyal canlı olduğu için bir arada olma ihtiyacı duyuyor. Ancak şu an o birliktelik kendi evimizin odasındayken, hatta tuvaletteyken bile gerçekleşebildiği için çok fazla tensel bir arada olmayı önemsemeyecek bir hale geldik. Dolayısıyla da kamusalın değeri bence eskiye göre birazcık daha düştü. Eskiden kamusal alan bir araya gelmek, yani bu tarz alanlar bence eskiden biraz daha kıymet verdiğimiz alanlardı. Şimdi yeni seçenekler oluştu. Bu başka yöntemler çıktı. O yüzden eskiyle şimdiyi kıyasladığımda sokak eskiden daha zengindi diyebilirim. Yani kültürel anlamda çok ciddi bir alışveriş dönüyordu orada. Ha, şimdi bu kültürel alışveriş dönmüyor mu? Dönüyor ama başka yollarla dönüyor. Yani gözlem birazcık o yönde.
Peki işin duygu kısmı, adrenalin kısmı, çünkü seni sokağa çıkaran şey aslında bir derdin, bir meselen var ve bunu anlatmak istiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ve o sokaktaki bir heyecan var ve onun tabii tırnak içinde suç olarak da yapılıyor olması ayrı bir cazibe katıyor.
Evet. Evet.
Şimdi sen onu dijitale döktüğün, yani dijital kanalda yaptığın zaman suçu zaten suç olan kısmını çıkartmış olsun, daha temiz bir ortam kalıyor ve o kadar heyecanlı olabiliyor mu acaba?
Ya aslında şöyle, ben sokak sanatını bir aktivizm yönü olarak görüyorum.
Evet.
Yani aktivist bir tarafı var. Aynı aktivist hisleri şu an dijitalde de yapabiliriz aslında. Yani işte nasıl diyeyim, bir takım yapılıyor aslında. Komüniteler var, hacker grupları var. Yani günümüzün internet sokak sanatçıları tırnak içinde bence hackerlar. İzinsiz yoldan bir takım eylemler gerçekleştirebiliyorlar. Tabii bu eylemin niyeti çok önemli. Bunu sanat amacıyla mı, estetik bir kaygıyla mı ya da topluma bir farkındalık için mi yapıyorsunuz yoksa tamamen zarar amaçlı mı yapıyorsunuz? Sokak sanatında da birazcık bu söz konusu. Kimisi mesela tamamen vandal duygularla, yani bu vandalı bu arada olumsuz manada söylemiyorum. Vandal duygularla her yerde yer almak istediği için ve ona izin verilmeyen her yere ben sana izin alma ihtiyacım yok demek için oluşturanlar var. Genellikle grafiti ve bombing kültürü birazcık bunun üzerine ilerliyor. Ancak benim de daha kendim içinde rahat hissettiğim bir alan olarak da daha uzun süreli yapılan işler, daha böyle işte estetik kaygısı daha yüksek ya da bir mesaj kaygısı olan işler de olabiliyor sokakta. Aynı şey dijitalde de mümkün. Şeyden de birazcık bahsetmek isterim. Aslında bu dijitalle fiziksel arasındaki bu ayrımın nasıl birleşebileceği ya da sokakta dijitalin nasıl, dijital sanatın sokakta nasıl devam ettirilebileceği de benim güncel meselelerimden biri. Sonrasında da bu LED tabelalar beni çok rahatsız ediyor. Sokak kirliliği bence.
Yani tabela çok ciddi, yo hepsini hackliyorum.
Hacklemeyi düşünmüyor musun hiç?
Aslında ikinci sergimde de bir bununla alakalı video da çektim.
<laughs>
Hacklerken işte bu eylemin nasıl gerçekleştiğini. Yani bir kebapçı tabelasını tıpkı bir sokak sanatçısının sprey boyayla imza bırakması gibi ben USB diskimle ele geçirebiliyorum artık. O da yeni bir oyun alanı yaratmış oldu. Dolayısıyla aslında dijitali de sokakta illegal olarak yapmak mümkün.
Peki şu an tekrar galeri tarafına dönecek olursak sen sokak sanatının işte araçlarını ve aslında o dünyayı biraz galerilere taşıyorsun ve bambaşka bir kitleyle, yani sokaktaki eserinle etkileşim kuran insanla şu an galerideki çok farklı.
Hı hı. Hı hı. Muhakkak.
Bu etkileşim içerisinde sen aslında meseleni biraz daha farklı bir pencereden bambaşka bir kitleye açabildiğini düşünüyor musun? Bu etkileşim aslında amacına ulaşıyor mu sence?
Yani şöyle, şu konuda çok samimi bir yanıt vereceğim bu konuya. Aslında benim bir galeriyle çalışıyor olmamın altındaki sebep sokak kültürünü yeni kitlelerle paylaşmak değil. Tamamen para kazanmak. Yani hayatımı sürdürebiliyor olmak. Çünkü işte 2 gündür çok sevdiğim sanatçı arkadaşım Ecem'le birlikteyiz. 2 gündür konuştuğumuz tek şey işlerimiz mesela. Yani demek ki hayattan beklediğim şey daha iyi şeyler yapmak. Daha iyi şeyler yapmak için de bir takım zaman ve yani vakit ve nakite ihtiyaç duyuyoruz. O nakiti de bir şekilde sokakta resim yaparak sağlayamıyordum açıkçası. Birazcık ama bu aralarda son özellikle 2 senedir birazcık fazlaca sokağı ihmal ettiğimi düşünüyorum ama geri dönüşü de olur diye umuyorum.
Peki bu bahsettiğin dijital işlerin sokak yansımaları, sokak versiyonları artık yeni bir yol mu olacak? Eskiden suç gibiydi, gidip kendin yapıyordun ama belki şimdi kamuyla bir araya gelerek bir şeyler mümkün mü?
Hı.
Şu an mesela kamusal bir alandasın. Burada atölyeler yapıyorsun, burada konuşma yapıyorsun.
Hı hı.
Kamuyla birleşmenizde bugüne kadar ne engeldi veya ne engel?
Ya aslında hiçbir şey bence engel, yani ben galeriden öncesinde de insanlarla bir araya gelip workshoplar düzenleyip ya da oturumlara katılıp panellerde öğrencilerle buluşup bir şekilde neler yapıyorsam paylaşıp ya da içinde bulunduğum kültürü insanlara anlatıp ne olduğunu tanımlamak aslında çok uzun süredir yaptığım bir şeydi. Yani galeriyle çalışmaya başlamak bunlara bir engel ya da bunlara bir dönüşüm açıkçası sağlamadı. Söylediğim gibi yaptığınız eserlerin bir sahnelenmesi gerekiyor ki bir alıcıyla buluşsun. Sokaktaki alıcı çok başka. Sokakta yaptığınızda aslında orada tamamen izleyiciyle buluşturmak ya da insanların hayatına müdahil olmak isteği uyanıyor. Ama orada bir ticari gelir elde edemiyorsunuz bundan. Dolayısıyla da bir noktada bunun sürdürülebilirliği devam etmiyor. Benim pek çok graffiti writer ya da sokak sanatçısı arkadaşım aslında başka mesleklerde çalışıp Hobi olarak bu olayın içerisinde yer alıyorlar. Ancak ben başka bir, zaten grafik tasarım mezunuyum. Uzun süre ajanslarda çalıştım. Ancak bir yandan bir ajans deneyimi yaşayıp bir yandan da yarı zamanlı sanatçı olmak istemedim açıkçası. Tamamen kendimi içinde konforlu hissettiğim, yapmak istediğim şeyin içerisinde olmak istedim. Buna da bir gelir yaratmam gerekiyor. Dolayısıyla bir galeriyle birliktelik yaşayıp bir işbirliği olmuş oldu. Ancak bunun benim üretimime nasıl bir dönüşüm yarattı? Aslında çok da fazla bir şey değiştirdiğini düşünmüyorum. Çünkü halen pek çok farklı tarzda ya da dalda işler üretiyorum. İşte yeni medya yaptığım eserler var ya da işte ileri dönüşüm yaptığım eserler var. Bunlar galeriden önce de bu şekilde ilerliyordu. Şu anda da böyle ilerliyor. Ancak insanların ilgisini çekiyor tabii. Yani işin alıcısı boyutundan, izleyicisi değil, alıcısı boyutundan sokak sanatçısının bir eseriyle karşılaşmak insanlarda bir merak uyandırıyorlar. Çünkü genellikle eserleri sokakta görüp eser sahiplerinden bir haber olduğu için insanlar eser sahibiyle bir araya gelmek insanlarda bir heyecan yaratıyor. Ben de elimden geldiğince aslında çok böyle gizli ya da underground karakterler olmadığımızı, senin benim gibi insan olduğumuzu, bunu herkesin yapabileceğini, bunun özellikle günümüzde çok ciddi bir suç teşkil etmediğini, tamamen arkası, yani ben şimdiye kadar sokağa ne yaptıysam hep arkasında durabileceğim şeylerdi. Yani yarın öbür gün bir böyle nasıl diyeyim, yönetenlerle sıkıntıya düştüğümde ya da mahkemelik olduğumda tek başıma kendime savunabileceğim işler hep yaptım. Yani o yüzden kimler ne suçlar işliyorlar, ben de bu suçu işlemişim çok mu diye baktım hep. O yüzden bence insanlar da çok fazla büyütmesinler. Canları sokağa resim yapmak istiyorsa nasıl size evinizin önüne bir reklam tabelası asarken kimse fikrinizi almıyorsa, siz de resim yapmak istiyorsanız kimsenin fikrini almayın bence.
Çok teşekkür ediyorum ve sizi istediğiniz duvarı seçip resim yapmaya davet ediyorum.
Rica ederim. Evet.
Cem'den <laughs> sonra buradaki bütün duvarlar sizi.
<laughs> Evet, tabii yani.
<laughs>
Ya onda ben bir şey, herkes sorumluluğu kendi alabilir. Ama bence yapın yani burada, dışarıda, bir yerlerde. Bence içinizden geliyorsa yapın. Çünkü hani gün içerisinde bu sadece bu ülkeye has bir şey değil. Tüm dünyada sistem böyle. Yani pek çok şey bizim fikrimiz haricinde bize dayatılıyor. Ben neden sanat yapmak istediğim için birilerinden izin alayım ya da bu suç olacak diye kendimi geri çekeyim ki? Sonuçta amacım birilerine bir zarar vermek ya da birilerinin emeği ya da hakkı üzerinden kendime bir rant yaratmak değil. Tamamen iç dünyamı insanlarla paylaşmak. Belki onların kötü giden gününü benim bir resmimle karşılaştıklarında belki bir tebessüm bana yeterli. Bileyim bilmeyeyim önemli değil.
Belki de şöyle olabilir, koleksiyonerlerinden seni çok sevenler bazı silinmesini istemediğin duvarların reklam ücretini ödeyebilirler. <laughs> Böylece de eseri koruyabilirler yani.
Ya ha öyle olabilir. Ben şimdiye kadar yaptığım bütün sokak resimlerinin hepsi silindi mesela.
Hepsi hiç yok. İstanbul'da bir tane fotoğrafları var ama fotoğrafları benim için var, insanlar için değil ki.
Fotoğrafları var mı?
Sonuçta ben onu insanlarla paylaşmak için sokağı tercih ediyorsun. Dolayısıyla yenilerini yapmam lazım. Olay o. Yani sokak hepimizin. Bu arada silinmesiyle alakalı da bir sorunum yok. Yani nasıl ben yaparken izin almıyorsam silen de tabii ki benden izin almayacak. Ama üzerinin karalanması biraz canımı sıkıyor. Çünkü şu <laughs> çok...
O müdahale oluyor sanat eserine.
Hayır, bu boş bir emek. Adam bir şey düşünmeye çalışıyorum. Şimdi sabah kalktın, ne yapayım bugün? Gideyim bir hırdavatçıya. Bir emek harcadın. Üstüne para verdin, bir sprey boya aldın. Tamam, bir şey yapacaksın dışa vurup. Yaptığın şey daha önce yapılmış bir üstün ismine saçma sapan şu şunu seviyor yazmak mı? Ya da yazacaksan boş bir duvara yap bunu. Niye yani bu kadar bir şeyi, var olanı bozmak üzerine bu kadar emek harcıyorsun? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum.
İşte ileri dönüşüm ve bir de gerçekten yıkıcı dönüşümler var. Onlar yıkıcıya giriyor.
Evet, evet.
Biz hep ileri dönüşümde kalalım diyoruz.
Hı hı, hı hı.
Sana da katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, çok keyifliydi.
Ayağına sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.